Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi yeni bölümünde Suna Yalı'ya taşınmaya başlaması ile Fuat ile yakınlaşma başlayacak. Diğer yandan Yusuf'un Yalı yüzünden ortalık iyice karışacak. Sultan duyduğu her şeyi fakat anlatarak Seyran'ı kötüleyecek. Sultan'ın yaptığı şeytanlık bu kez yanına kalmayacak. Ferit Sultan'ın cezasını kesecektir. Ferit ve Seyran ilişkisindeki çıkmazı Seyran çözecek. Yusuf'un attığı iftiradan kurtulmayı başaracaktır. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Güle güle.